Sultanım, sabah şerifleriniz hayırlı olsun. Bir şeyler yemediniz mi daha?
Yok canım istemiyor. Söyle kaldırsınlar. Bütün gece uyumadım, sabahı zor ettim.
Sultanım, yoksa dün gece Hürrem'in yaptıklarına mı üzüldünüz?
Hayır. Hürrem yine ne yaptı anlat. Anlatsana dahi.
Gitmem, gelin olmam diye yeri göğü inletti.
Bak sen şu densize. Çağır hemen gelsin. Hadsiz.
Ayşe Hatun, Hürrem nerede?
Yukarıda Sümbül Ağa geldi konuşuyor. Gece yıktı ortalığı. Azar yiyordur.
Ne oldu gece?
Gitmem saraydan evlenmem diye bağırıyordu. Öldüm ben diyordu. Sabaha kadar ağladı.
Süklüm ağa, sana köle olurum, kul olurum. Ne olur kurtar. Yazık Hürrem.
Yapma Hürrem Hatun, elimden bir şey gelmez. Valide Sultan'ın önünde kimse duramaz. Alim Allah kellem gider.
Çok altın verdim sana. Yazık olsun. Kaçır beni, sakla.
Ee, laftan anlamıyorsun. Bitti, buraya kadar. Gideceksin.
Sümbül Ağa! Sümbül Ağa!
Bekle Nigar Kalfa, geliyorum.
Valide Sultan Hürrem'i çağırıyor, insin aşağıya.
Yürü gidiyoruz. Valide Sultan'ın huzurunda deli deli konuşma. Ne derse tamam de. Yoksa o güzel başın gider. Yürü gidiyoruz. Yürü! Hadi!
Sen kim oluyorsun da benim kararlarıma karşı çıkıyorsun? Senin haddin midir? Sana böyle mi öğretiyorlar? Ben ne söylersem odur, anladın mı?
Sultanım, ben suçsuz.
Sus! Açma ağzını. Senin suçun çok büyük. Sen ağza alınmayacak terbiyesizlikler yaptın. Senin boynunu vurdurmak elzemken gelin edip yolluyorum.
Ben gelin olmam.
Bana yabancı o adam. Ben Müslüman kadın oldum sultanım. Müslümana acı.
Kes. Mübarek dinimizi de o yalancı ağzına alma. Daye, al götür bunu, yok et. Yok et, gözüm görmesin. Akşama kalmadan da teslim edin gitsin.
Ki, sultanım gidemem. Teslim olmam. Ben gebeyim.
Gelin olmamak için yalan söylüyorsan seni ne yaparım biliyor musun?
Biliyor sultanım. Yalan yok. Gebeyim. Sultan Süleyman'a erkek çocuk.
Sus, kes. Daye odasına götürün, kitleyin. Kimse biliyor mu gebeliğini?
Bilmiyor, söylemedi.
Neden? Böyle bir haberi nasıl söylemekten geri kaldın?
Dediler tehlikeli. Çocuk büyümeden söyleme. Başa iş gelir. Çocuk, ben ölürüm.
Göreceğiz başına ne iş geleceğini. Götürün şunu. Doğru söylüyor olabilir mi Daye?
Ben bundan her oyunu beklerim sultanım.
Ya doğruysa? Lala Paşa'ya ne diyeceğim? Oğlu da hazır, alıp gitmeyi bekliyor. Rezalet, büyük rezalet.
Hürrem. Hürrem.
Odadan çıkmak yasak.
Valide Sultan ne yaptı?
Konuşma, sus dedi. Sen gelin olacaksın dedi. Olmaz dedim. Ben gebeyim dedim. Çocuk yok. Yalan söyledim.
Yalanın ortaya çıkınca öldürürler seni.
Kaçacağım. Sakla beni.
Yapma, olmaz.
Olacak Maria. Ben kaçacak.
Kalfa, kapa kapını.
Her köşeye baktılar, bulamadılar seni Sümbül Ağa. Durun dedim, ben şimdi bulurum. Girmiştir mutfağa, tıkınıyordur dedim. Nasıl biliyorum seni?
Hesaplara bakıyorduk daha hayatım.
Sana mı sorduk Şeker Ağa? İşin yok mu senin? Hadi işinin başına.
Doğru, ben ambara inecektim zaten. İşte gidiyorum.
Hayırdır Daye Hatun? Sen peşime düşmezdin.
Hürrem Hatun gebeyim dedi.
Hay maşallah! Kedi gibi. Öldü sanıyorsun sonra hop yine dört ayak üstüne düşüyor. Pes.
Valide Sultan inanmıyor. Yalan bu iş. Sen şunu iyice bir konuştur. Malum senin pek bir yakının. Biliyorum.
Batur oğlum, pek heyecanlı gördüm seni. Telaş etme. Hazırlıklarını hemen bitirecekler Hürrem Hatun'un.
Efendim, siz nasıl uygun görürseniz.
Valide Sultan'ın methettiği kadar var mı? Sen gördün.
Söylenenler doğrudur efendim.
Harem ağası Sümbül Ağa haber getirecek. İçin rahat olsun. Zevceni alıp Edirne'ye döneceksin.
Nasılsın Hürrem Hatun?
İyi, iyi, iyiyim.
Neden kekeliyorsun, titriyorsun? Bugün senin en mutlu günün olması lazım. Gebe kalmışsın. Artık sana karada ölüm yok. Hele bir de oğlan doğurursan. Vay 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 vay.
Korkuyorum.
Kimden korkuyorsun?
Hmm. Mahi, Mahidevran. O kadın beni öldürür.
Esas yalan söylersen ölürsün. Değil mi Nigar Kalfa? Sen hatırlarsın hani Rum bir cariye vardı.
Ha evet evet hatırlamaz mıyım?
Gebeyim diye dolanmış, hediyeleri altınları almış. Meğer yastık bağlamış karnına. Hekim Hatun yalanını çıkarınca ortaya, karnını yarmışlar boydan boya. Hii, saray burnundan denize atmışlar aşağı.
Doğru söyle. Gebe misin?
Sultanım duydunuz değil mi o kadının yaptıklarını? Gelin olmam...
Çağırdım, konuştum. Lakin öyle bir şey söyledi ki şaştım kaldım.
Sultanım keşke muhatap olmasaydınız o terbiyesizle. Her türlü kem söz var onda.
Gebeyim dedi.
Yalan. Yalan söylüyor. Olamaz.
Sultanım, Lala Paşa Sümbül Ağa'yı çağırmış. Hadi ne zaman hazır olacak gelin demiş.
Korktuğum başıma geldi. Ne diyelim şimdi? Sümbül Ağa konuşmuş mu Hürrem'le?
Bayağı gözünü korkutmuş. Ağzından işin doğrusunu alabilmek için. Nuh diyor, peygamber demiyor. Ben gebeyim, gitmem diyormuş sultanım.
Yalancı. Yalancı şeytan.
Böyle olmaz. Akşam hekim kadına gizlice götür baksın. Kimse görmesin. Öyle hallet daha iyi. Lala Paşa'yı da oyalayayım biraz daha. Yarına kaldı deyin.
Hürrem. Doğru söyle kurtul. Bebek yok.
Doğru. Yok. Aşk var. Ben aşık Süleyman'a. Süleyman yok. Gitmem Edirne'ye. Başka erkek bana el sürsün ölürüm.
Sen esaslı aşık olmuşsun. Yazık sana.
Maria, sakla beni. Verme onlara. Sakla.
Tamam. Saklayacağım seni. Çık dışarı hadi.
Geliyorlar. Beni öldürecekler.
Lala Paşam, Valide Sultanımız hazırlık geç vakit bitecek. Yarın sabah teslim alsın cariyeyi derler.
Sultanımız öyle uygun görmüşse makuldür. İyi. O vakit anası bir gece daha sarılsın oğluna.
Gelmeyin! Keserim kendimi! Gelme!
Hürrem kızım, yapma. İndir o elindekini. Ver bana.
Vermem! Git!
Hürrem Hatun. Hadi ver onu. Bak yaralanmışsın. Gel elini saralım ha. Elin kanıyor yazık. Hadi ver onu.
Gel şu elini saralım. Akşam hekim muayene edecek seni.
Hayır! Dokunmasın! Bebek düşer.
Ee yeter ama Hürrem. Çocuk eğiliyoruz sanki. Hekim kadın görecek o kadar. Nigar Kalfa, ayrılma buradan.
Gel otur gel.
Ölmek yok. Süleyman var.
Bismillah. Bismillah. Süleyman, yardım et. Gel. Kurtar aşkım.
Kalk giyin. Bitti.
Hekim kadın. Öldük artık. Nedir söyle. Hadi söylesene.
Gözün aydın, gebesin.
Ben yalancı değil. Ben... Ah, şükür.
Uyku mu tutmadı?
Yok. Size bir bakayım istedim sultanım.
Söyle daye, sonuç ne?
Doğru söylemiş sultanım. Gebe.
Allah'ım şükran sana. Oğlum.